Merhaba, yeni bir örgüyle karşınızdayım. Zürafa çıngırak yapacağım. 4 tane ipliğim var. Mavi ipliğim var. Turuncu, beyaz ve gri. Çıngırak kısmının sap kısmını gri ve mavi ile yapacağım. Kafa ve ağız kısmını beyaz kullanacağım ve boynuzların uç kısımlarında da turuncu ipimi kullanacağım. Yine 2 numaralı tığımı kullanmış olacağım ve mavi ipimle başlıyorum. Çıngırağımın sap kısmı ile başlayacağım. Çıngırağıma başlıyorum. Şu şekilde yine sihirli halka yapacağım. Ve bu sihirli halkamın içerisini 7 tane sık iğne ile dolduracağım. 2 3 4 5 6 7 ve iyice sıkıştırıyorum. Sonra karşıya bağlayacağım ve her ilmeğimi çift öreceğim. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, son ilmeğimi de dolduruyorum. 13 14. Şimdi buraya bir ip yerleştireceğim. Ve bu sıramda bir tek bir artır yapacağım. İlmek sayımı 21'e çıkaracağım. Bir tek bir çift örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerleyeceğim. Bir tek bir çift şeklinde. Şimdi dördüncü sıramdayım. Bu sıramda da iki tane tek öreceğim, bir tane çift öreceğim. 2 tek örüyorum. Üçüncü sıramı çift örüyorum. 2 tek bir çift şeklinde bu sıramı tamamlamış olacağım.
Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerleyeceğim. Şimdi 5. ve 6. sıramı 28 ilmeğimi düz bir şekilde örüp döneceğim. 2 sıra 28 ilmeğim var toplam. 2 sıra düz bir şekilde örüp devam edeceğim. 2 sıra düz bir şekilde ördüm, döndüm. Şimdi 5 tane tek öreceğim. Bir eksilt yapacağım. 1 2 3 4 5 ve eksiltmemi yapıyorum. Tekrar 5 tane örüp 1 2 3 4 5 ve eksiltmemi yapıyorum. 1 2 3 Bu sırayı da bu şekilde ilerleyeceğim. 4 5 ve eksiltmemi yapıyorum. Sıra sonuna kadar 5 tek bir eksilt şeklinde ilerleyeceğim. Şimdi 8. sıradayım. 2 tek bir azalt yapacağım. 1 2 ve eksiltmemi yapacağım. Daha sonra da 4 tane tek öreceğim. 2 3 4 ve eksiltmemi yapacağım. Tekrar 4 tane tek öreceğim. 1 2 3 4 ve eksiltmemi tekrar yapıyorum. Bir kez daha bu işlemi yapacağım. 4 tek bir eksilt yapacağım. 1 2 3 4 ve eksiltmemi yapıyorum.
1 2 2 tane de tek örüp 8. sıramı bitirdim ve 20 tane ilmeğim var şu an. 9. sırada da 3 tane tek öreceğim. Bir tane eksilt yapacağım. 2 3 ve eksiltmemi yapıyorum. Bu sırayı bu şekilde ilerleyeceğim. 3 tek 1 eksilt şeklinde ilerleyeceğim. Şöyle çıngırak zürafamın sap kısmını bitirmiş oluyorum. Dip kısmını yani. 3 tek 1 eksilt şeklinde bu sıramı 3 tek 1 eksilt ördüm ve bir sırada düz ilerledim. Şimdi mavi ipliğimle birlikte gri ipimi de takacağım. Şöyle gri ipimi de alıyorum. Şimdi gri ipimle başlangıç yapacağım. Şöyle bir dursun. Öncelikle ilmeğimi alıyorum. Renk geçişim şu şekilde. Çekerken gri iple çekmiş olacağım. Şu şekilde. Biraz uzun tutsam iyi olur ipimi. Çünkü ara ara gri ipi kullanacağım ve kesmeyeceğim sonuna kadar. Şimdi sarı ipi şu şekilde yere alıyorum. Yine iyice ilmeğimi sıkılaştırmam gerekiyor. Ve birkaç ilmek şu gri ipimi de örüyorum. Ben 16 tane sık iğnem var şu an benim. 22 sıra bu 16 tane sık iğnemi düz bir şekilde öreceğim ama renk geçişleri yapacağım. Yani gri ipimi kullanacağımı söylemiştim. Şu şekilde bakın düştü gri ipim. Renk geçişimi gösterdim. İlmeğimi aldım. Çekerken farklı renkteki ipliğimi kullandım. Ve bu şekilde renk geçişinde bir tuhaflık olmamış oluyor.
Şöyle düşüyor. Bir tane daha örmek istiyorum. Gri ipimi. Ve daha sonra onu içeriye alacağım. Ve sıra sonuna kadar artık hiç artırma eksiltme yapmadan örüyorum. Bu şekilde ilerleyeceğim. Sıra sonuna kadar düz bir şekilde gri ipliğimle örmeye devam ediyorum. Şimdi ikinci sıramı da gri iplikle geçmiş oldum. Şimdi tekrar bakın şöyle ilmeğimi aldım. Renk geçiş yerindeyim. Şimdi de aynı şekilde gri ipimi bırakıyorum. Ve mavi iple ilerleyeceğim. Şöyle sıkı tutuyorum şuradan gri ipime bakın. Şu şekilde çekerken mavi iple çekeceğim. Ve şu an için 3 sıra tekrar mavi ipimle ilerlemiş olacağım. 3 sıra düz bir şekilde mavi iple öreceğim. Ve tekrar 3 sıra sonra yine 2 sıra gri ipimle geçeceğim tekrar. 22 sıramı bu şekilde dolduracağım. Şimdi bu içerisine elyaf yerleştireceğim. Ben çıngırak yapıyorum. Ancak küçük bir bebek için kullanacağım için içerisine elyaf yerleştirmeyeceğim. İçerisine elyaf değil de yani herhangi bir aparat koymayacağım. Sert bir aparat. Bu şekilde yumuşak bir oyuncak olmuş olacak. Bu şekilde 3 sıra gri ipim aynı bu şekilde burada duracak. Bu başlangıç ipimi yine kullanacağım. Ve 3 sıra mavi ipimle düz bir şekilde örüp dönüyorum. Şöyle şimdi 3 sıra ördüm mavi ipimle. Şu şekilde içerisine elyafımı yerleştirdim. Şimdi tekrar 2 sıra gri ipimle öreceğim. Şuraya bakın. Şurada geçiş yapmıştım.
Benim biraz gri ipim ince düştü. Mavi ipime olasılıkla. Şimdi tekrar şu şekilde gri ipimi geçiriyorum. Gri ipimi bu arada kesmedim. Bu şekilde aynı şekilde onu da devam ettirmiş olacağım. Şimdi de mavi ipim duracak. Şu şekilde renk geçişini bakın böyle yapıyorum. İlmeğimi alıyorum. Farklı iple çekmiş oluyorum. Şimdi aynı şekilde düz, düz sıralarımı öreceğim. 2 sıra gri iple. Daha sonra tekrar 3 sıra mavi öreceğim. Ve bu şekilde 22 sıramı tamamlamış olacağım. Bu döngü içerisinde. Bu şekilde ilerliyorum. İçerisine elyaf yerleştireceğim ayrıca. Ördüğüm sürece. Yine aynı şekilde düz bir şekilde kafasına doğru ilerlemiş olacağım. Bakın şu şekilde 22 sıra ilerledim. Şuradan itibaren diyorum. Evet, şuradan itibaren 16 sıra. 16 sık iğnemle 22 sıra ilerlemiş oldum. Bu evet 16 sık iğnemle 22 sıra ilerledim. Hep 2 tane gri ördüm. 3 tane mavi örerek istediğim boyut bu şekildeydi ve bu kadar ilerlemiş oldum. Şimdi kafa kısmına başlayacağım. Elyaf yerleştirdim içerisine. Böyle. Şimdi kafa kısmından önce boyun kısmına bir boyunluk yapmak istiyorum. Bu küçük bebekler için ilk oyun arkadaşı olarak çok güzel bir oyuncak olacak. Böyle üzerinde yatabilir, yuvarlanabilir. Hiçbir şey olmaz. Yumuşacık. Bu şekilde şimdi ilerliyorum. Şu an son sıramı örüyorum mavi ipimle. Gri ipimle de boyunluk yaparak artık kafa kısmına başlamış olacağım. Ve bu şekilde ilerliyorum. Şu geçiş yerlerini de göstereyim. Bakın şuralardan geçişler yaptım. Şöyle geçişimi göstermiştim ama görünüşte herhangi bir farklılık bakın görünmüyor. Şöyle göstereyim. Bu şekilde ilerliyorum. Şimdi boyun kısmını öreceğim. Bu sıra sonuna kadar mavi iplimi ilerleyeceğim ve gri ipimle boyunluk yapmış olacağım ve onunla karşınıza geleceğim. Şimdi şöyle sap kısmını bitirmiş oldum. Şöyle boyun kısmına bir süs yapmak istiyorum. Kafa kısmına başlamadan önce. Şimdi Şöyle başladım. İkili trabzan yapıyorum. Ön lobdan örüyorum. Bakın arka lobu örmüyorum çünkü oraya tekrar beyaz ipliğimi takıp kafa kısmını örmeye devam edeceğim. Şimdi iki tane ilmek almış oluyorum. Ön lobdaki ilmeğime ikili trabzan yapıyorum. Her ilmeğime bu şekilde yapıyorum. Bakın ön lobdan örüyorum. Arka lopa tekrar beyaz ipliğimi takacağım. Ve bu şekilde her ilmeğimi çift trabzan yaparak sıra sonuna kadar ilerleyeceğim. Üst kısmına da şöyle küçük bir süs yapmak istiyorum bu trabzanlarımın üzerine. Şimdi bunu sıra sonuna kadar örüp sonra göstereceğim. Şimdi devam ediyorum. Bakın trabzanlarımı bitirdim. Şimdi onların üzerine şu şekilde süsler yapıyorum. Bunu nasıl yapıyorum? 3 tane zincir çekiyorum ki 3 çektiğim ilmeğin dibine değil de bir yan ilmeğime batıyorum ve CC şeklinde çekiyorum. Tekrar 3 tane zincirimi çekiyorum ve bir diğer ilmeğe batmış oluyorum ve CC şeklinde çekiyorum. Şu şekilde süsler oluşturmuş oluyorum uç kısımlarına. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyeceğim. Bu süsümü yapacağım. 3 tane zincir çekiyorum. Bir yan ilmeğe batarak CC şeklinde ilmeklerimi çekmiş oluyorum. Ve trabzanlarımın üzerlerine de bu süslerden yapmış oluyorum. Şu şekilde bakın şöyle düşüyor. Ve bunu sıra sonuna kadar yapacağım. Ve bu şekilde ilerliyorum. Şöyle boyun kısmını bitirmiş oldum sıra sonuna kadar. Şimdi bir tane zincir çektim. Gri ipliğimi keseceğim. Mavi ipliğimi de keseceğim. Şimdi beyaz ipliğimi takıp kafa kısmına doğru devam edeceğim. Boyun kısmı şu şekilde oldu. Ön lobdan örmüştüm. Şimdi şu arka lobdaki mavi iplere de beyaz ipliğimi takıp burada 16 tane ilmeğim var. Ve onlarla kafa kısmını başlamış olacağım. Ve boyunluğu da bu şekilde olacak. Böyle ilerliyorum. Şimdi şu ipliklerimi öncelikle keseceğim makasla.
Şöyle ipliklerimi kestim. Şuraya içeriye almış oldum. Şimdi beyaz ipliğimi geçiyorum. Şu şekilde arka lobdaki bu mavi ipliklerimi, 16 tane ilmeğim vardı. Onları tek tek batıyorum. Ve kafa kısmına beyaz ipimle başlamış olduğum zürafamın, çıngırak zürafamın bu şekilde o ilmeklerimin hepsini batarak ilerliyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde gideceğim. Bütün ilmeklerime böyle batarak ilerleyeceğim beyaz ipliğimle. Daha sonra artırmaya başlayarak kafa kısmını örmeye devam edeceğim. Bütün ilmeklerimi bakın toparladım kafa kısmı için. Şimdi buraya bir ip yerleştireceğim tekrar. Şöyle ve 4 tane tek bir artır yapacağım. Yavaş yavaş kafa kısmımı zürafamın artırarak ilerleyeceğim. 4 tane tek örüyorum. Şu an 16 tane ilmeğim var. 3 4 ve 5. ilmeğimi çift öreceğim. Ve ilmek sayımı artırmış olacağım. Bu şekilde 4 tek bir artır şeklinde ilerleyeceğim bu sırayı sıra sonuna kadar. Şimdi artırmaya devam ediyorum. İlmek sayımı 24'e çıkaracağım. Bu yüzden 3 tane tek öreceğim. Bir tane artır yapacağım. 2 3 ve 4. ilmeğimi çift öreceğim. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağım. 3 tek bir artır şeklinde sıra sonuna kadar ilerleyeceğim. Şimdi bir üst sıradayım. 30 ilmeğe çıkaracağım. Öncelikle 2 tek bir artır yapacağım. 2 tane tek örüyorum. Üçüncü sıramı çift öreceğim. Daha sonra 4 tek bir artır yapacağım. 2 3 4 ve bir sonraki sıramı çift öreceğim. Bir sonraki ilmeğimi yanlış söyledim. Şimdi tekrar 2 tek bir çift öreceğim ve bu şekilde bu işlemi tekrarlamış olacağım. 2 tek bir çift, 4 tek bir çift şeklinde bu sıramı tamamlıyorum ve ilmek sayımı 30'a çıkarmış olacağım. Tekrar bir üst sıradayım. Bu sırada da 5 tek bir artır şeklinde ilerleyeceğim ve 36 ilmeğe çıkaracağım ilmek sayımı. 2 3 4, 5 ve çift örüyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağım. 5 tane tek öreceğim. Bir tane çift öreceğim ve bu sırayı bu şekilde tamamlamış olacağım. Bir üst sıraya çıktım. Şöyle 6 tane tek ördüm. Şimdi çift öreceğim. Çiftimi de örmüşüm. Evet. Bu sırayı da 6 tek bir çift şeklinde tamamlayacağım. İlmek sayımı 42'ye çıkaracağım. 2, 3, 4, 5, 6 ve artırmamı yapıyorum. Bu sırayı bu şekilde 6 tek bir artır şeklinde ilerleyerek devam edeceğim. Şimdi artırmalarımı yaptım. Yaklaşık 10 sıra düz bir şekilde 48 ilmeğimi örüp döneceğim. Toparlamış olacağım kafa kısmını. Şimdi 9. sıradayım. 18. sıra dahil olmak üzere 10 sıra düz bir şekilde örüp döneceğim. 48 tane ilmeğim var ve 10 sıra düz bir şekilde örüp dönüyorum.